Hayır, gerçekten. Eğer sen zamanında gelmeyip bütün işleri halletmeseydin ne yapardım diyordum.
Bu bugün olanlar için oldu. Benim Tanrı'nın erdemine olan inancım tamdır. Gel bütün bunları konuşalım şimdi. Söyle bakalım, ileriye dönük planları nedir?
Şu ana kadar nereden başlayacağıma açıkçası karar veremiyordum.
Bak oğlum, ben kızımın seninle birlikte olmasına karar verdim. Şimdi ise senin sorumluluğun benim kızımın mutluluğudur. Bu mutluluğu sadece sen verebilirsin. Sana söylemek istediğim bir şey var.
Tabii ki söyle.
Bazı kararlar çabuk verilmemelidir. Ama kararı vermek için fazla vakit de harcanmaz. Bak şimdi. Kararlarını sadece bana gelip söylemen bence yeterli değil. Alacağın kararlarını ailenle de paylaşmak zorundasın bir.
Ben bugün sadece büyük babamla konuştum.
Şunu unutma. Sevgili Ichcha benim kızım sayılır. Ve şunu biliyorum ki senin ailen ve benim ailem konum itibariyle yüksek ve saygın sınıftan insanları arasına alıyor. Aile ne kadar büyükse kabul etmeleri de o kadar zor.
Evet, söylediğin şey kesinlikle doğru. Benim büyük babam kendince fikirlere sahip, oldukça katı kalpli bir adam. Dedemi ikna etmek oldukça zor ancak benim aşkıma ve dedeme olan inancım tam. O senin gibi. Ancak benim aşkıma inanmaya başladığında tam olarak kabul edebilecek bunları.
Ichcha sınavını geçti bir. Şimdi sıra sende.
İzninizle lütfen.
Çok yaşa. Dualarım hep ikiniz için olacak.
Söyle bakalım. Ne konuştunuz ikiniz? Annenden hiçbir şeyi saklayamazsın biliyorsun. Ne söylediyse aynen bana da söyle. Veer benim Ichcha'm hakkında ne söyledi bakalım. Arıyor baksana. Aç bakalım telefonu. <laughs> Bak, kapandı. Sanırım telefonu annenin açacağını anladı Ichcha. O yüzden kapattı. Hı? <laughs> Ichcha, Veer ailesine senin hakkında bir şey söylemiş mi kızım?
Bilmiyorum. Hala onunla konuşmuyorum.
Bak Ichcha, küslük nereye kadar sürecek? Tamam, şimdi Veer'le konuşmuyorsun. Ama barışmalısın kızım. O senin kaderinde var.
Bilemiyorum anne. Umarım her şey yolunda gider. Umarım.
Ichcha, kaderinde ne varsa hepsini yaşa kızım. İnsanlar ne kadar yanlış olduğunu söylese de. Ancak Yüce Tanrı sana kötü şeyler göstermeyecektir. Sen nasıl okulda öğrencilerine sınav yapıyorsan, senin sınavını da Tanrı yaptı ve sen geçtin kızım. Sen bu sınavdan başarıyla geçtin Ichcha. Öyle değil mi? Artık kaderinden kaçma. Kaderini yaşa kızım. Şimdi ise Veer'in sınavı var. Onun da geçmesine yardım et Tanrım. Bir anne başka ne ister ki?
Seni seviyorum Ichcha. Seni seviyorum Ichcha. Seni seviyorum Ichcha. Seni seviyorum. Bugün ya ben seninle konuşacağım ya da sen benimle konuşacaksın. Benimle evlenir misin Ichcha?
Sen buradasın.
जाता है दर्पण,
अपनी निशानी छोड़ जाता है वो अपनी uttaran, अपनी निशानी छोड़ जाता है वो अपनी उतरन। ला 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 ला।
Bu bir rüya mı Vir? Seni çok özledim. Vir.
Şunu unutma Vir. Ichcha benim kızım sayılır. Ancak şunu biliyorum, senin ailen ve benim ailem yüksek ve saygın sınıftan insanları arasına alır. Aile ne kadar büyükse kabul etmeleri de o kadar zor olur. Ichcha sınavını geçti Vir. Şimdi sıra sende.
Yeni nesil ne kadar değişirse değişsin, gelenekler asla değişmez. Gelinimin yeri bu ev. O yalnızca senin karın değil, bütün köyün namını ve bizim ailemizin geleneklerini temsil edecek. Artık o kızla evlenebilirsin oğlum. O ailemize gelin olarak gelebilir.
Dede, senin için her şey gelenek ve adetler. Hayatım bunlardan ibaret. Ancak benim hayatım Ichcha'dan ibaret.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.